Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin. Adamı madam yaparlar, madam. Ya Allah!
Bana kırmızı rengi veren madde, bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu? Mangal.
Biz bunu aldığımızda dal gibiydi, yine duba gibi olmuş. Adını Cinderella koymuşlar ama sindiremiyor.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Şimdi videodayız.
Elinde kar var ha.
Bu, bu, burası neresi? Mahmanın, Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne.
Şu an neredesiniz?
Ben mi? Vallahi plajda şezlongun üstüne yattım, denizi seyrediyorum. Sen ne dersin?
Mi yoksa bu kedi mi? Karar ver sevgi.
Tabii ki bu kedi.
Biliyordum böyle bir tercih yapacağını. İyi ki babanın teklifini kabul etmişim.
Babamın teklifimi ne teklif etti ki sana?
Kızımdan ayrılırsan sana bir gofret vereceğim dedi. Ben de kabul ettim.
Alçak, demek bir gofrete ha?
Biraz pahalıya gittin canım. Bir sakıza da olsa kabul ederdim.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Telefonla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Babama ev, ev boş gel yazdım demiş.
Bize kavga geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
Hasan abi bugün psikoloğa gidecektin, ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatını sıkmışlar diyemedi. İncinmişsin dedi.
Gördüğünüz üzere dışarılar açıldı. Parka gidenler, bağıranlar, çağıranlar, kafelere gidenler. Beyefendi siz niye burada oturuyorsunuz? Kafeler açık.
Param var ama.
Çekmeseniz olur mu ya?
Olmaz. Siz partiye gelmeseniz olur muydu? Sustum.
Ya merhaba, nasılsın?
Ne diyorsun oğlum? Aha! Hayırdır lan? Git lan buradan! Yavşak!
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Fast life, fast life rally.
Eyvallah. Lan!
Gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim kardeşim benim. Ne kadar çok seviyorsunuz beni ya. Sağ olun, sağ olun.
Buyur kardeş.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm.
Abi cıbını temizleyeyim mi be? Atarsın bir çorba.
Atarız kardeş.
Vallahi ya.
Atarız kardeş.
Vallahi helal olsun.
Allah yüz lira sana.
Oo abim benim.
Ayı temizle ama.
Var ya acayip temizleyeceğim ha.
Eyvallah.
Bak şimdi. Hadi eyvallah.
Bizde şöhret bizde.
Ah. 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 Ah.
Ya anne içeride bir tane adam var, sürekli onu görüyorum. Sabah uyanıyorum, kalkıyorum yine o.
Tövbe bismillah, tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kim annem bu ya?
E şimdi yine içeride ayaklarını kösmüş yatıyor. Gel bak istiyorsan.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam gel, gel bakalım, tövbe ya.
Anne bak görüyor musun nasıl yatıyor yine ya?
E kızım tövbe ya Rabbi. Bu senin kocan, evlendiniz ya annem ya.
Böyle mi oluyor? Sürekli benden bir şeyler istiyor. Bir çay istiyor, bir kahve istiyor, yemek istiyor.
Tövbe tövbe.
Ben bilmiyordum böyle olacağını.
Tövbe tövbe.
Aşkım sen ne yapıyorsun?
Şimdi Beyda burada.
Ne?
Beyde.
Ne değdi?
Sen elini oraya şey yapabilir misin? Vurabilir misin?
Aşkım al.
Pislik.
Ne?
Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş.
<laughs>
Şimdi bu arabayı bir saat kullandığın zaman evet. altmış dakika boyunca kullanmış oluyorsun bu arabayı.
Oha. Vay anasını be.
Evet, fındık kavgası başladı. Görüntüyü biraz daha yaklaştırırsanız daha iyi anlatırım size olayları. Fare farenin fındığını yediği için, fare fareden fındığını almak için boğuşmaya başladılar. Hangisi fındığı yedi onu bilmiyoruz. Çok şiddetli bir kavga oluyor ya. Hangisi fındığı yediyse acayip enerji aldı. Galiba soldaki yedi fındığı ebri daldı hırtlağına, ellerini ağzından içeri doğru sokmaya çalışıyor lan diye ver fındığımı ula diye etme diyelim. Sağda geçen de ben seni tuzaktan kurtarmadım. Eli gitsiydi ne? Benim de o fındık diye. Hayır vereceğiz ne bana kırk gündü ben o fındığı kollarım çifte kavrulmuş o sürmene fındığı çıktı rafın üstüne la dur diye çuvalın içine belki de vardı alıvereyim sana. Deterjanları görüyorsunuz altına rafta. Görüntü biraz yamulmaya başladı. Adamdan ne çektiğini anlamayı fareler öyle şiddetli kavga ediyor ki tutarsan tehlike atlayla birbirinin üstüne aa yorulmaya başladı. Tut atacağım seni altla diye kuyruğu aşağı doğru saktı. Hani o kedi nerede tutsun alsın önde ayrısına bu kavgayı atacağım seni lan kedinin önüne diyor la diye versana lan fındığımı. Enerji göstermeye başladı. Yediği fındık aldığını altta doğru çeviriyor. O güreşçi gibi kaldırıp vuruyor sağa sola, bidonlar olmasa altına düşecek de bidonların içine ne var? Fasulye var ya, pirinç var ya, sanki kavga devam.
Annesi ve nege mi halamın oğlu Haso besno hokus pokus çek kolumu okus azdın mazdın saçını niye kazıdın?
Kurtan.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunlara çok güldük.
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtır? Ee, otuz sekiz yaş büyükse otuz ekledi mi? Ee, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Arkadaşlar kimseyi kırmak, üzmek istemem. Biliyorum elbet benim görüşüme katılmayacak, bana karşı çıkacak, kızacaklar olacaktır ama yurt dışında yaşamak sizin sandığınız kadar güzel bir şey değil. Çok daha güzel bir şey. <laughs> Şuraya baksana abi, sandığından kat kat iyi bir şey.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuk.
Benim
Anne Allah aşkına şunlara bir iki laf söyle. Utansınlar lütfen.
Oha kanka, kızlardan daha güzelsin bu arada.
Kızım zaten.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Lan oğlum değmez, bırak lan. Gel lan gel gel. Gel bir sigara yak oğlum, gel bir sigara yak. Biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Gel.
A- amca bu niye böyle içiyorsun ki sigarayı?
Ya doktor bana cağradan uzak durdu da ben onu yapıyorum.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Abi dur dur dur.
Geleceğim geleceğim.
Yemek yemeklerimiz nerede kaldı? Ne?
Aşkım kamp yapmaya gittim, bir hafta döneceğim. Cehennemin dibine git. Bu ne şimdi? Sen nereye git gidebilirsin? Tabii ki gidebilirsin. Sen çok çalışıyor, çok yoruluyor.
Teşekkürler. Oo kız telefonunu yazmış. Abi hesap bu ya. Nasıl hesap? beş yüz otuz iki ile hesap mı başlar ya?